Hoş geldiniz MA.
<laughs> O ne oğlum?
Evet, herkese merhabalar. Bugün başka bir motor tanıtım videosuyla karşınızdayım. İsmini vermek istemeyen bir abonemiz rica etti, video çekelim dedi. Yüzümü gösterme ama dedi. Ondan dolayı yüzünü göstermeyeceğiz. İsmine RKS diyeceğim ben. Hoş geldiniz RKS Bey.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Şimdi motorumuzu tanıtalım. Öncelikle ismi neydi? Motorumuzun markası neydi?
RKS Arome 125 olarak geçiyor motosikletimiz.
Çok güzel. Fiyatı ne kadardı bunun?
Ben aldığımda 60.000 TL civarındaydı.
60 bin. Peki şu andaki piyasası ne kadardır?
Aynen. Şu an takip etmedim ama en son baktığımda 75.000 civarında falandı. 2-3 ay öncesinde.
75. Oldukça keyifli. Bunun haricinde siz sürekli mi kullanıyorsunuz? Yani sadece hafta sonları gezmek için mi aldınız? Öyle söyleyeyim.
Sadece hafta sonları biniyorum ya. Şehir içinde zaten motor kullanması biraz da sıkıntı oluyor.
Ha. Gayet keyifli, gayet keyifli. Evet, şu an dış seslerden dolayı. Evet. İsterseniz bir motor tanıtımına geçelim artık.
Buyurun geçelim. Şimdi ne gibi sorular?
Evet, motora yakından bakalım. Bu motorumuz, ya bu ne kadar gidiyor mesela? Kaç paralık yakıtta acaba?
Yakıtını dediğim gibi hafta sonları bindiğim için hiç hesaplamadım. Ama maksimum hızını 120'ye kadar görüyor.
Gayet iyi. Hatta bir çalıştıralım. Evet.
Göstergemiz bu şekilde zaten.
Gayet iyi, havalı. Gayet iyi. Geçen hafta çektiğimiz videoda Volkan abi gelmişti. Volkan abi de tanıyorsunuzdur. Dörtlüleri yoktu. Bunda dörtlü var mı?
Evet var. Şu an yanıyor olması lazım.
Çok iyi. Evet. Şu anda dörtlülerimizi görüyorsunuz. Çok iyi.
LED farları da gece çok performans. Çok güzel aydınlatıyor.
Performans. Gösterge panelim. Evet, şu ibre kısmı çok iyi. Şu anda motor şeyim yanıyor. Akü işareti şu.
O sadece şarj olmadığını gösteriyor şu an. Motorumuz kaç kilometrede? 1072 kilometrede şu an.
Oldukça iyi, oldukça iyi. Bir çalıştırabilir miyiz acaba?
Deneyelim.
Evet, tek de çalıştı. Harika.
Uzun süre kullanmadığım için aküsü bu şekilde bitebiliyor.
Evet, harika.
Saklama alanımız da var koltuğun selerinin altında.
Ya, özeldeyse bakabilir miyiz saklama alanına?
İsterseniz tabii ki tabii ki.
Bu şekilde bir yere park edeceğim zaman kilit anahtarım burada. Evraklarımız duruyor. Kaskımızın
Çok iyi.
poşeti diyeyim. Bu şekilde.
Ne zaman almıştınız bunu? Onu sormayı unuttum galiba.
11 ay falan oluyor.
11 ay. Şuradaki logomuzu da çekelim. Oldukça iyi. Tabii dün yağmur yağdığından dolayı temizlemeye fırsat kalmamış.
Tabii ki, tabii ki aynen.
Oldukça keyifli bir alet gerçekten.
Yakıt doldurma gözümüz burada. Bu şekilde.
Oo, güzel açıldı. Buradan direkt görebiliyoruz.
Aynen yakıtı alabiliyoruz.
Peki ekstradan bir masraf yaptı mı şimdiye kadar?
Aküsü bitiyor kullanmadığımda. Farklı bir arıza yapmadan şu var, şunu söyleyeceğim. Göstergeleri. Çok güzel göstergesi evet ama çok da fazla bir arıza veriyor. Mesela şu an dörtleri yaktığımda sadece sağ sinyal yanıyor olarak gösteriyor. Sol sinyalin göstergesi çalışmıyor. Ama gösterge ışıklarımız yanıyor.
Işıklarımız yanıyor. Sadece burada göstermiyor.
Aynen.
Evet.
Farklı kullanıcılarda buradaki piksellerin öldüğünü de görebiliyoruz.
Evet. Şu anda hafiften bir yanıp sönme var.
Aynen. O da aküsünün zayıf olduğundan kaynaklı.
Zayıf olduğundan kaynak.
Şu an marştan motoru çalıştıramıyoruz.
Evet.
Ayak marşını kullanıyoruz o yüzden.
Evet. Oldukça keyifli bir motor. Şöyle arkasında çekelim. Ya kötü özellik olarak onları saydınız. Onun dışında gerçekten alınabilir düzeyde bir motor. Çünkü fiyatı oldukça uygun.
Şehir içinde kullanacaksanız sağa sola gitmek için gerçekten 10 numara.
Evet. Evet. Onun dışında zaten anlatacak pek bir şeyimiz kalmadı.
Eksi olarak söyleyebileceğim bir şey de gidon kilidinin olmaması.
Evet. Gidonu kilitleyemiyoruz.
Yani hırsızlara biraz da olsa davetiye çıkarıyor. Çünkü adam bunu alıp ittirerek götürebilir.
Götürebilir. Götürebilir. Tabii. Onun için ekstradan bir kilit alınması gerekiyor.
Bu seride gösterdiğim gibi kilidi kesinlikle kullanmanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Şurada saklama alanımız var. İçerisinde 2 adet USB girişi, telefon şarj etmek için
Oldukça iyi. Aa, gayet iyi.
bakabilirsiniz.
Çok güzel. Çok güzel. Bu özellik gerçekten keyif verdi. Yani oldukça iyi. Tabii iki kişi çok rahat seyahat edilebilir.
Çok rahat seyahat ediyor. Şehir dışına da seyahatlerimiz oldu.
Evet.
2 kişiyle.
Evet. Ya deneyiminiz oldu zaten.
Evet, evet.
Gezdiniz. Şöyle.
Frenlerimiz nasıl? Tutuş, fren tutuş.
Frenler çok iyi, başarılı. Yani bir güven veriyor insana. Karşıma aniden araba çıksa oranlı frenlemeyle, yani ön fren ve arka freni iyi bir şekilde ayarladıktan sonra sıkarsanız
Evet.
tam performansını durduruyor.
Gayet iyi. Çok teşekkür ederiz RKS. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederim beni kırmadığın için. Arkadaşlar bu motorumuz hakkında daha detaylı bir video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli.